Mesela.
Oynatabilirim eğer şapşal bir tavşan gibi görünmek istersen.
Peki ya bunu yapabilir misin ha?
Ah, kulak oynatmak mı? Bu hiçbir şey değil. Ben dişimi bile oynatabilirim. Gördün mü?
Bunu nasıl yapabiliyorsun?
E, bilemiyorum. Sadece yapıyorum. Aslında bunu geçen haftadan beri yapıyorum. Ay ne oldu öyle?
Bilmiyorum ama bunu bulduğuma göre benimdir. Aa, bu bıcırığın şeyiymiş ya, e, dişiymiş.
Diş mi? Ay hayır olamaz.
Nasıl oldu acaba?
Bilmiyorum ama bir daha asla kulaklarımı oynatmayacağım.
<laughs> Bir dahaki sefere doğa aşığı şirinler gülleri koklamak için durduğunda çok daha iyi duracaklar. <laughs>
Durdur şu kertenkeleyi. Oh!
Aptal şirin tuzağımı bozuyordunuz az daha.
Senin de tek düşündüğün şey şirinler, şirinler, şirinler. Yapacağın büyülü iksir için yarasa kanadı ve kertenkele ihtiyacım var. Ama hayır, sana takıldım kaldım işte Gargi.
Bu senin kertenkele kuyruğundan çok daha önemli bütün efendi. Ee, bu şirin kuyruğu yani. <laughs>
Ya, bu çok kötü bir şey.
Aa, hayır hayır örgü saç, ağlaman gereksiz. Dişinin düşmesi çok sevindirici bir şey.
E, öyle mi Şirin Baba?
Sadece dişini yatağının altına koyacaksın. Ve orada sabah çok güzel bir hediye bulacaksın.
Harika.
Bu gece diş perisi seni ziyarete gelecek ve seni cesur şirinliğinden dolayı ödüllendirecek.
İyi geceler küçük dişçik. İyi geceler diş perisi. Her neredeysen tabii.
Oh tanrım, bu gece toplanacak bir sürü diş var. Umarım çok geç kalmamışımdır.
Aa! Ay ne çabuk sabah olmuş. Ha? Havanın böyle olacağını biliyordum. Orada sadece benim dişim vardı. Hiç hediye falan yoktu.
Sakin olun küçük şirinlerim. Diş perisini arayıp bulmak üzere bir keşif grubu organize ediyorum. Doğacı, huysuz ve güçlü benimle ormana geleceksiniz.
Ne zaman istersen Şirin Baba.
Şirinki, şirinki.
Ve de <clears throat> gözlüklü, sakar ve dağınık da Şirin Dağı'nın etrafında arama yapacaklar.
Ben de gelebilir miyim Şirin Baba?
Korkarım ki hayır örgü saç. Senin diş perisi gelinceye kadar köyde kalman gerekiyor.
Üzülme örgülü. Senin için onu bulup getireceğiz. Şirinki, şirinki.
Ee gözlüklü Şirin Dağı bu tarafta değil miydi?
<laughs> Bunu biliyorum. Ben bunu sadece senin dikkatini ölçmek için yaptım. Şirinki, şirinki.
Ah, ne gün ama. Şirin ağama yakalanan şirinleri düşündükçe daha çok heyecanlanıyorum.
Şirinler, tam da zamanıydı yani.
Miskin!
Ne var? Ne? Ha?
E, kasabaya inip biraz şifalı ot ve baharat alıp gel. E, bu geceki ziyafet için.
Aa, peki benim bu yaptığım işten çıkarım ne olacak Gargi?
E, dur bir dakika. Bu işten çıkarın filan yok senin.
Aa, evet, denemek zarar getirmez.
Önce ne yapalım dersin Azman Efendi? Şirin çorbası mı? Şirin acele etme bakalım küçük pericik. Bu fırçayı beni Şirin köyüne götürmesi için kullanacağım. Heh. Hmm. Hiçbir şey olmuyor. Elinden düşürdüğün zaman sihri kaybolmuş işte. Ama eminim ki sen bana Şirin köyünün yerini söyleyebilirsin. <laughs>
Hiçbir şey elde edemeyeceksin Gargamel. Arkadaşım Şirinler eminim beni aramaya başlamıştır.
Evet, o mavi aptalların dağılmalarını istemeyiz öyle değil mi? Demek istediğim Şirinlerin eski dostları diş perisini arayacaklarsa e, bu çok iyi. Ve işte buradayım.
Seni iğrenç yaratık.
Ay, aa, özür dilerim bayan, yanlış geldim. Aa, Gargi, Gargi. <laughs> Şimdi her şeyi daha iyi anlıyorum Gargi. <laughs>
Bak seni küçük aptal, ben muhteşem, güzel ve şeytani bir sebep yüzünden böyle giyindim, anlıyor musun beni?
Dur tahmin edeyim, bir yakışıklıyla randevum mu var yoksa?
Sadece ben dönünceye kadar gözünü bundan ayırma yeter.
Emredersiniz hanımefendi. <laughs>